Değerli Balkan ülkelerindeki müşterilerimiz Kosova, Sırbistan, Hırvatistan, Karadağ, Makedonya, Bosna Hersek, Mini Schengen'le ilgili Besim Mutri ile iki bin yirmi yılı için çok büyük bir çalışma yapıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bin metrekare showroom üzerinde bir proje yaptık. beş bin metrekare depo yapıyoruz. Tüm Balkanlara hizmet edecek ve Brillant olarak Besim'e her türlü desteği sağlamak üzere bu showroom'u da biz Besim'e yapıp Besim'e teslim edeceğiz. İnşallah Balkanlarda Brillant bir numara olacak. Tüm Balkanlar Besim'den sorulacak. Besim Mini Schengen'le ilgili beraber inşallah Bosna Hersek, Makedonya, Karadağ, Kosova, Sırbistan, Hırvatistan tüm bölgeyi Brillant ailesi olarak ele geçireceğiz. Onun için ben de burada Besim'e her türlü destek için söz veriyorum. İnşallah ikimize de hayırlı olur. Ve iki bin yirmi bir yılı da hem Besim'e hem Brillant ailesine hayırlı ve bol kazançlı yıllar olur. Evet Besim Bey, sana şimdi başarılar diyorum.